Gençler merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle basınç konusuyla alakalı MEB'in yayınladığı örnek sorular veya çıkmış sorularımızı cevaplandıracağız. Hazırsak birinci soruyla başlayalım. Sorumuz bize demiş ki yukarıda bir ifade vermiş. Basıncın zemine uyguladığı dik kuvvetin büyüklüğüne bağlı olup olmadığını araştırmak istiyorum. Bu verilen birinci düzenek olsun demiş. Birinci düzeneğim. Bunun yanına ikinci bir düzenek koyularak bu ifade araştırılacaksa o düzenek aşağıdakilerden hangisi olmalı diyor soru bana. Şimdi biz öğrendik sizinle. Hangi değişken araştırılacaksa o farklı, geriye kalan her şey aynı olacak. Dik kuvvetin etkisi araştırılıyorsa var olan bu şeklin üzerine farklı bir dik kuvvet uygulanacak. Geriye kalanlar aynı olacak. O halde şimdi dik kuvvet neydi bu arada? Var olan cismimin üzerine dik olarak etki edecek başka bir kuvvet koyacağım. Adana ve Bursa'ya bakıyorum. Yanına koymuş olmam sizce bunun üzerine etki eden bir dik kuvvet olur mu? Hayır. Adana ve Bursa'yı eliyorum. Üzerine koyulan dik kuvvet Ceyhan ve Denizli'de mevcut şu anda. Ama var olan benim birinci şeklim neydi? Küp prizmaydı. Bu küpün üzerine başka bir dik kuvvet etki edecek. Tam bunun üzerine koyulacak başka bir dik kuvvet, yani dikdörtgenler prizması eklemişim. Doğru cevap nerede var? Ceyhan'da var. İkinci soruyla devam ediyoruz. Baraj, nehir veya işte göllerde her neyse gelen suyun akışını engellemek veya suyu biriktirmek amacıyla inşa edilen duvarlar şekildeki gibi gösterilmiştir ve aşağıya doğru, yukarıdan aşağıya doğru kalınlaşmaktadır diyor. Buradaki amaç hangisiyle açıklanabilir? Buradaki amaç, şimdi sıvı basıncı neydi? Ya derinliğime bağlıydı ya da yoğunluğuma. Bakacak olursam bu şekildeki amaçla ben neyi artırmaya amaçlamışımdır? Yüksekliği artırarak basıncı artırmışımdır. Yüksekliğin bir diğer isminin derinlik olduğunu hatırlatırım. O halde birinci öncülüm var. Barajlarda eklenen şey daima şu anda bu şekle göre ne? Su. Yani sıvının cinsi değiştirilmemiş. O halde sıvı cinsi aynıysa bunun etkisi araştırılamaz. Sıvının cinsi demek aslında yoğunluğuyla alakalı bir durumdur. Bu da bizi etki eden bir değişken olamaz. Böylece cevabımız ne gelecek? Adana gelecek. Evet, üçüncü sorudayız gençler. Sorumuz bize söylemiş, katıların yaptığı basınç ağırlığına, kuvvetine ve yüzey alanına etki ederdi. Biz bunu biliyoruz. Şimdi hatırlarsak ağırlık, kuvvet ve yüzey alanına etki ediyor demiştik. Ağırlık ve kuvvetle nasıl orantılıydık biz gençler? Şöyle yapalım. Doğru orantılı. Yüzey alanıyla ise ters orantılıydı. Soru bize diyor ki iki tane kamyon var. Bu kamyonun tekerlek sayıları hariç diğer bütün özellikleri aynı kalmak şartıyla ikinci kamyon tercih ediliyor. Bu uygulamayla benzer uygulama verilen şıklarda hangisinde mevcuttur demiş. Şimdi baktığım zaman benim başlangıçta teker sayım ne kadardı? 2. Daha sonra kaç oldu? 4. Şu an soruda biz ne yaptık? Yüzey alanını artırarak basıncı azaltmayı amaçladık. Bakıyorum buna benzer bir ifade hangisinde var? A şıkkıyla başladım.
İnce dokulu kumaştan bir elbise dikerken ince uçlu iğne tercih edilmesi. Ucum ince ise yüzey alanımı azaltıp basıncımı artırmak amaçlanmıştır. Benimkine uyuyor mu? Hayır, biz de yüzey alanı artıp basınç azalacak demiştik. Adana'yı eliyorum. Bursa'ya bakalım. Boş kovaya su doldurdukça kuma gömülmesi. Ben boş bir kovaya su doldurdukça neyini değiştiririm? Ağırlığını değiştiririm. Ağırlık arttıkça basınç artar. Bizim sorumuzda yüzey alanı etkisiydi. O halde Bursa gider. Denizli'ye bakalım. Bıçağın bileylenmesi. Biz bileylenerek bıçağı daha ne yapıyoruz? Keskin hale getiriyoruz, sivriltiyoruz. Yani ne yapıyorum? Yüzey alanımı azaltıp basıncımı artırıyorum. Yine benimkiyle uyumlu bir ifade olmadı. Eledim. Ceyhan'a bakalım. Kar ayakkabısıyla daha rahat yürünmesi. Şimdi kar ayakkabıları benim normal ayakkabı tabanlarıma göre daha geniş yüzeylidir. Yani yüzey alanı artarak basınç azaltılmıştır. Benimkiyle uyum sağlayan ifade bu oldu bakalım. Cevap ne gelecek? Ceyhan gelecek. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ben işaret ve baş parmağımın arasına demiş bir raptiye sıkıştırdığımda işaret parmağımda hissettiğim acı baş parmağımdaki acıdan daha fazla olmaktadır. Bu durum ne ile açıklanır? Şimdi bakalım, sivri uç, kalın uç. Bu durum ne ile açıklanıyor tam olarak? Yüzey alanı ile açıklanır. Ben biliyorum, biz öğrendik. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Yüzey alanı azalırsa basınç artar. Ters orantılıydı. Şimdi raptiyenin sivri olan ucunda yüzey alanı daha az olduğu için basınç daha fazladır. Bu yüzden burada hissettiğim acı daha fazladır. Ancak baş parmağımdaki kalın yüzey olduğu için yüzey alanı arttığı için basıncım azalmıştır. Bu yüzden hissettiğim acı daha azdır. Bunu anlatan ifadeyi hangi şıkta görüyorum bakacak olursak Bursa'da gözlemliyorum. Beşinci sorudayız. Soruya şöyle bir baktığımız zaman sanki bir sıvı basıncı sorusu izlenimi uyandırıyor. Ancak devam edecek olursak katı basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi bize soruda demiş ki ağırlıkları birbirine eşit olan kaplara belirtilen miktarlarda su koyuluyor. Şimdi kapların ağırlıkları birbirine eşitse her bir kabın ağırlığına ben G diyeyim. Ve ben bunlara belli bir miktar su eklemişim. Şimdi ben eklediğim her bir litrenin ağırlığına G diyecek olursam 1 litre G ise 3 litrenin ağırlığına ben ne diyeceğim? 3G. Burada 4G, burada 2G. Şu an kapla birlikte sıvının yaptığı ağırlık birinci kapta toplam ne kadar gelecek? 4G. Katı basıncının formülünü hatırlayalım bu arada. Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Şimdi bakıyorum birinci kabımın ağırlığı 4G, yüzey alanım 2S. 4 bölü 2'den burada yapılan basınç 2P gelir. İkinci kabıma bakıyorum. 4G, 1G daha toplam ağırlığım ne oldu? 5G. Bölü yüzey alanım 2S ise yapılan basınç 2,5P gelecek. Üçüncü kabımda 3G bölü yüzey alanım 2S, toplam basıncım 1,5P gelir. Şimdi kapların yaptığı basınçları kıyaslayacak olursak en fazla basınç 2 numaralı kabımda, daha sonra 1 numaralı kabımda, en küçük ise 3 numaralı kabımda gözleniyor. Böylece cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Özdeş tuğla kullanılarak yapılan deneyde K, L ve M cisimlerinin uyguladığı basınçlar grafikte verilmiştir diyor. Duruş biçimleri hangisinde gibidir? Şimdi bakalım, M'de yapılan basınç en büyük, L'de yapılan basınç ise en küçükmüş. M'deki basıncın en büyük olmasının şartı ne olacak? Ya bunun ağırlığı daha fazla olacak ya da yüzey alanı daha az olacak. L için ise ağırlığı az, yüzey alanı fazla olacak. Şimdi bu arada tuğlalarım da benim neymiş? Özdeş. Özdeş tuğla demek ne demek? Bunların hem ağırlıkları hem de yüzey alanları aynıdır demek. Şimdi ben bu tuğlamın şu şekilde verecek olursam küçük yüzeyine S, büyük yüzeyini ise 2S olarak ifade edeyim. Ağırlığım da her biri için G demiş olayım. Buna benzer bir ifade hangisinde var? Şıkları deneyerek başlayalım. A şıkkıyla başlıyorum. Şimdi K'da bir tane tuğla koyulduğu için ağırlığım G'dir. Küçük birim temas ediyor, yüzey alanım S'dir. G bölü S'den K'daki basınç 1P gelir. L tuğlasına bakıyorum. Yine bir tane tuğla kullanıldığı için ağırlığım G'dir. Geniş yüzey kullanıldığı için yüzey alanım 2S'dir. Basıncım böylelikle ne gelir? P bölü 2. M şeklime bakıyorum. İki tane tuğla koyulduğu için her birinin ağırlığı G idi. İki tuğlamın ağırlığı 2G'dir. Küçük yüzey kullanılmış, yüzey alanım S'dir. Yapılan basınç ne gelir? 2P. Baktığımız zaman grafiğimle benzedi mi? Evet. M'deki basınç en büyük, sonra K, sonra L grafiğimle uyuşmaktadır. O halde doğru cevabım ne gelecek? Adana gelecek. Evet, 7. soruyla devam ediyoruz. Bir park bekçisi parkta gezerken toprak zemin üzerinde bulunan geri dönüşüm kutularının tamamen dolmuş olduğunu ve L kutusunun zemine biraz batmış olduğunu fark ediyor. Buna göre demiş, yukarıdaki işlemlerden hangisini yapmış olsaydı batması engellenebilirdi. Bu ne demektir hocam? Ne yaparsam ben bunun basıncı azalır demek. Şimdi bakalım, şuraya yazalım boşluğa. Basıncı azaltmak için ne yapılabilir? Var olan cismin ağırlığı azalabilir. Üzerine etki eden bir kuvvet varsa bu kuvvetin etkisi azaltılabilir veya yüzey alanı artırılabilir. Haricinde hiçbir değişken benim basıncımı etkilemeyecek. Bakıyoruz şimdi birinci öncüldeyim. L kutusunu yere temas eden yüzeyi daha büyük olan başka bir kutuyla değiştirmek. Evet, yüzey alanım artarsa basınç azalır. Yukarıda da belirttiğim gibi yüzey alanı artırılabilir. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülümdeyim. Atık miktarını azaltmak. Atık miktarını azaltmak ağırlığımı azaltır. Böylece basıncımı azaltır. Yukarıda belirtmiştim. Doğrudur. Üçüncü öncülüm K kutusundan daha uzun bir kutuyla değiştirmek. Kutunun uzunluğu basıncı etki eden bir değişken değildir. Üçüncü öncülü eliyorum. Böylece cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek.
Evet gençler, 8. soruyla devam ediyoruz. Burak iki farklı hipotez kurmuş. Birinci hipotezimde sıvının basıncı yoğunluk ile doğru orantılıdır. Bunu desteklemek istiyor. İkincisinde ise derinliği ile doğru orantılı. Şimdi biz ne dedik? Kurulan hipotezde neyin etkisi araştırılıyor ise o farklı, geriye kalan değişkenlerin tamamı aynı olmak zorundaydı. Birinci hipotez için yoğunluğunu ispatlamak istiyorsa yoğunluklar farklı, geriye kalan her şey aynı olacak. İkincisinde ise derinlikleri farklı, geriye kalanlar aynı. Şimdi bakacak olursam ana hatlarıyla bir değişiklik yapmadan var olan KLM kaplarından hangilerini kullanmam mantıklı olur? Birinci hipotez için yoğunluğun etkisi araştırılıyor ise yoğunlukları farklı, cinslerinin aynı, derinliklerinin aynı olması lazım. Ona benzer hangi kap var? K ve M kabı. Hiçbir değişiklik yapmadan ben direkt K ve M kabını kullanabiliyorum birinci hipotez için. İkincisi için ise derinliği farklı, geriye kalanların aynı olması lazım. Baktığım zaman hangi kapta var? L ve M'de cinsleri aynı, derinlikleri farklı. Yine hiçbir değişiklik yapmadan L ve M kaplarını kullanabilirim. Şimdi okuyorum. Tabii ki çeşitli değişiklikler yaparak da ben bunları aynı hizaya getirebilirim. Adana'yı okuyorum. Buna göre hangisi gerekli değildir demiş soru köküm. Bakıyoruz Adana şıkkına. Birinci hipotez için K ve M kaplarının tabanındaki basınçları ölçerek karşılaştırmıştır. Evet, ben yazdım. K ve M'yi karşılaştırmış olabilir. Doğru. İkinci hipotez için L ve M'yi, evet, hiçbir değişiklik yapmadan kullanabiliyordum. Doğrudur. C şıkkına bakıyorum. Birinci hipotez için K kabındaki yağın yarısını boşaltarak K ve L kabını kullanabilir. Şimdi K ve L kabında bakalım birinci hipotezim ne ile alakalıydı? Yoğunluğuyla, yani cinsleri farklı. Birinde yağ, birinde su var. Cinsleri farklı olabilir ama miktarları da farklı olduğu için alamıyordum. Ben bunun yarısına kadar boşaltırsam yine kapta ne kalır? 250 mililitre. Yani derinlikler aynı, yoğunluklar farklı, pardon özür diliyorum. Derinlikleri aynı, yoğunlukları farklı olmuş oldu. Böylece ben bunu da karşılaştırmış olabiliyor muyum? Evet, yaptığım değişkenle ben değiştirdim bunu. Yapılabiliyor. Doğrudur. Cevap ne gelecek? Denizli gelecek. Evet gençler, 9. soruyla devam ediyoruz. İki ayrı kap vermiş. Bunların tabanına etki eden basıncın büyüklüğüyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi okuyorum. Birinci öncülümde diyor ki birinci sıvının yoğunluğu ikinci sıvının yoğunluğunun iki katı ise. Şimdi bakalım birinci sıvımın yoğunluğu atıyorum 2D, ikinci sıvımın yoğunluğu D ise. Ben biliyorum ki yoğunluk artarsa basınç artar. Var olan yoğunluğum diğerinin iki katı kadarsa etki eden basınç da onun iki katı kadar olur. Doğrudur. İkinciyi okuyorum. İkinci sıvının miktarı iki katına çıkarılırsa basınç da iki katına çıkar. Ben biliyorum ki kabın şekli ve sıvının miktarı basınca etki etmez. Hatalı bir ifadedir. Miktar bizi ilgilendirmiyor. Üçüncü öncüldeyim. Birinci sıvı H seviyesine kadar boşaltılırsa, yani derinliği azalırsa basıncı da aynı oranda ne yapacak? Azalacak. Yoğunluğu zaten her ikisinde de şu anda aynı olduğunu kabul ediyorum. Baktığım zaman başlangıçtaki yüksekliğim neydi benim? 2H. Yarısına kadar boşalttığım zaman 2H'tı.
H'a geldi. O halde basıncım 2P'den P'ye düşer. Yarısına kadar düşer mi? Evet düşer. Üçüncü ifadem de doğrudur. Böylece cevabımız ne gelecek? 1 ve 3 Ceyhan gelecek. Evet gençler, 10. soruyla devam ediyoruz. Şimdi içi boş plastik bir şişeyi alarak yan tarafından bir delik açıyormuşuz. Deliği parmağı ile kapatarak içini su doldurduktan sonra parmağını çekiyor ve suyun akışını gözlemliyor. Şişenin kapağını kapatıyor ve bir süre sonra suyun akmadığı gözlemleniyor. Şimdi gençler, eğer sadece bir delik açıp işte farklı noktalarda delik açıp suyun fışkırma miktarına baksaydı burada sadece sıvı basıncı etkilidir ve derinlikle doğru orantılıdır derdim. Ancak yukarıda bize bir yönerge vermiş. Açık hava basıncı aynı zamanda demiş bütün cisimleri her yönde etki eder. Bunu belirtmiş. Şimdi ilk başta burada ne etki etti? Delik açtığımda derinlik arttığı için basınç arttı. Sıvı basıncın etkisi var ama bir süre sonra su akmadıysa ne olmuştur ikinci kapta? İç basınç dış basıncı dengelemiştir ki akış gözlenmemiştir. Yani şu andaki bu olayda hem sıvı basıncı hem de gaz basıncının etkisini gözlüyoruz. Buna göre hangisi doğrudur? Şekil 1'de suyun delikten akışında yalnız sıvı basıncı etkilidir. Hayır, gaz basıncının etkisi vardır dedik. Şekil 2'de şişenin içerisindeki ve dışındaki basınç dengelenmiştir. Evet, ben ne dedim gençler? Bakın iç basınç dış basıncı eşit olduğu zaman akış durur ve şişe olduğu gibi durur. Ne zaman ki iç ve dış basıncın değerleri birbirinden farklı olur, o zaman değişir. Eğer dış basınç fazla gelirse içine doğru büzülür, iç basınç fazla gelirse dışarıya doğru atar şeklinde yorumlamıştık. Böylece cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek. Sevgili gençler, basınç sorusuyla alakalı olan çıkmış sorularım ve örnek sorularım 20 soruydu. Videomuzun yüklenmesi zor oluyor süre uzun olduğu zaman. Ben bu yüzden 10 soru 10 soru şeklinde böleceğim. Bu şekilde çekeceğim videoyu. Şu an ilk 10 sorumuzu tamamladık. İkinci videomuzla kalan 10 soruyu devam ettireceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.